Ünlü modacımız Başak Dizer Tatlıtuğ, ablası Buket Dizer, annesiyle beraber ve eşi Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte tatile gittiler. Portugalya'nın Lizbon şehrine tatile giden ünlü oyuncular yeni paylaşımlarını yaptılar. Bizler de hemen yeni görüntüyle karşınızdayız. Daha fazla bilgi ve fotoğraflar için kanalı takipte kalmayı unutmayın. Ünlü modacı Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi olan Başak Dizer yeni paylaşımlarıyla yeniden gündeme geldi. Kendi Instagram hesabını aktif kullanan modacı Başak Dizer gittikleri Portugalya Lizbon tatilinden yeni karelerini paylaşım etti. Kısa sürede çok sayıda beğeni toplayan bu fotoğrafları sizlerle video halinde paylaşım yapıyoruz. Daha fazlası için kanalı takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ailesiyle beraber video paylaşacağız.